Merhaba, ben Melike Şeyma Deniz. İstinye Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Ağırlıklı olarak yetişkin hastalıklarında beslenme, diyabet, zayıflama, yaşlılıkta beslenme ve sürdürülebilir beslenme üzerine çalışıyorum. Bugün size Ramazan'da beslenme hakkında bilgi vermek istiyorum. Ramazan'da beslenme diğer tüm dönemlerde olduğu gibi çok önemli. Ama daha dengeli ve daha rahat bir şekilde oruç tutmak ve sağlığımızın bozulmaması açısından ekstra önem göstermemiz gereken bir dönem. Öncelikle hem iftar hem sahur yapmalı ve mutlaka sahura kalkarak oruç tutmak gerekiyor. Sahuru bir kahvaltı gibi düşünüp bu kahvaltıda mutlaka kaliteli bir protein kaynağı olan yumurtaya yer vermek önemli. Yumurta, peynir ve Ramazan'ın ilerleyen günlerinde kabızlık yaşamamak adına posayı arttırmak için mutlaka yeşilliklere, rokaya, maydanoza, bibere, belki salataya yer vermek gerekiyor. Yine az tuzlu zeytin veya ceviz veya avokado gibi kaliteli yağ kaynakları da gün boyunca tok kalmanıza yardımcı oluyor. Tam buğday ekmekleri, tahıllı ekmekler sahur için her zaman daha ideal. Aslında Ramazan pidesi tabii ki Ramazan'ın olmazsa olmazı ama pideyi sahurda tercih etmek daha çabuk acıkmanıza neden olabilir. O nedenle esmer ekmek daha doğru bir tercih olacaktır. Mutlaka suyunuzu içerek yatmanızı öneriyorum. İftara geldiğimiz zaman iftarda isterseniz bir hurma, bir iki tane zeytinle orucunuzu açabilirsiniz. Sonrasında sıvı alımınızı da desteklemek adına bir çorba ile iftara başlamak gayet iyi bir fikir olacaktır. Olabildiğince yavaş yemek yemek iftarda işimizi kolaylaştıracak, sindirimin daha kolay olmasını sağlayacak. Genellikle çorbadan sonra etli, tavuklu, kıymalı, köfteli ama aynı zamanda sebze içeren de bir sulu yemek tercih etmek ya da fırında yaptığınız bir protein kaynağının yanına, bir köftenin yanına örneğin zeytinyağlı bir sebze koymak ya da mutlaka salata ilave etmek iyi olacaktır. Yine isterseniz nohut, mercimek, kuru fasulye gibi baklagiller de iftarda iyi seçenekler. Ramazan pidesi her gün olmasa bile hiç değilse haftada birkaç gün sofranızda yer alabilir. Ramazan pidesinin avucunuzun içi kadar olan bir ölçüsü bir porsiyon yerine geçiyor. Porsiyon kontrolü sağlayarak gün aşırı şekilde tüketmek uygun olacaktır. Genellikle iftardan 1-1,5 saat sonra küçük bir ara öğün yapmak iyi olur. Özellikle uzun açlık sonrasında tatlı isteğiniz olabilir. Burayı ağırlıklı olarak yine kabızlıktan korunmak adına posa içeriğini arttırmak için meyve, yanında bir yoğurt, belki yine bağırsakların daha iyi çalışmasını sağlayacak kefir gibi bir seçenekle değerlendirebileceğiniz gibi. Meyve, yine yanında ceviz, fındık, badem gibi ama bu kuru yemişlerin çiğ olmasına dikkat ederek böyle bir öğün düzeni oluşturabilirsiniz. Ama tabii ki Ramazan'ın yine bir başka olmazsa olmazı güllaç. Haftada 1-2 kere bir ince dilim güllaç da yine ara öğün olarak tercih edilebilir. Tüm bu süreç içerisinde susuz kalmamaya maksimum özen göstermek gerekiyor. Mutlaka 2,5-3 litre civarında su içtiğinizden emin olmalısınız. Aslında bunun daha net hesabı kilonuzu 30 ile çarparak bulduğunuz değer. Yani eğer 90 kilo biri ise karşımızdaki kişi, bu kişinin 2,7 litre su içmesi uygun olacaktır. Tabii ki bunlar genellikle sağlıklı, herhangi bir sağlık problemi olmadığını bildiğimiz insanlar için öneriler. Hepimiz için öneriler geçerli ama özellikle midesiyle ilgili problemi olanlar, diyabetik hastalar ya da hipertansiyonu olanlar öncelikle oruç tutmakla ilgili doktorundan onay almalı. Daha sonra herkes tabii ki kendi hastalığına göre normalde izlediği beslenme düzenini Ramazan'a adapte etmeli. Bu ne demek? Örneğin diyabetik birisi Ramazan pidesini daha az tercih etmeli. Yine esmer ekmeklerden, bulgur pilavından devam etmeli. Hipertansiyon hastası birisi daha az tuzlu seçenekleri tercih etmeli. Ya da midesiyle ilgili problemi olan birisi yer yemez yatmaktan maksimum derecede kaçınmalı. İyi bir Ramazan geçirmenizi dilerim.